Herkese merhaba. Bugün Seyfullah Orhan'la birlikteyiz. Seyfullah Hoca bir medikal kurtarma gönüllüsü. Deprem bölgesinde yaşamıyor ve depremi duyunca, 6 Şubat'ı duyunca çıkıp Maraş'a gidiyor ve Maraş'ta görev yapıyor. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Sizin için aslında 6 Şubat'ı yaşamadınız ama orada çalıştınız.
Evet.
6 Şubat'ın en etkileyici noktalarından birisi neydi?
İlk birkaç şeyi söyleyebilirim bu konuda ama hani ilk söyleyeceğim şu, yani ondan öncesinde benim medikal kurtarma gönüllülüğüm Marmara depremiyle başladı. O zaman daha bir üniversite öğrencisiydim. O beni sendeletmişti doğrusu. Ama sonrasında yeri gelince Van, Elazığ, İzmir depremleriyle çalışmak, orada görev aldım. Ama Maraş'taki yıkıntıyı, oradaki enkazları gördüğüm zaman gerçekten çok sarsıldım. İlk olarak beni çok o etkilemişti. Sonrasında süreç içinde tabii ki hepimizin de bahsettiği gibi o yoğunluk, organizasyonu yapılmasını zorlaştıran bir şeydi ama yani oradaki organizasyonun eksik olması beni biraz demotive etti. Ben bir sivil toplum kuruluşuyla gittim. Hem sağlık yardımı hem insani yardım kanallarını beraber yürütmeye çalıştık.
Hı hı.
Ama beni en çok etkileyen şeylerden birisi daha birkaç gün geçmesine rağmen oradaki vatandaşlarımızın, halkımızın hala kendini kendi içinden motive ediyor olması ve oradaki çok daha psikolojik anlamda çok çökmüş olmamaları beni şaşırtmıştı. Yani ben depremi yaşamamış, oraya bir medikal kurtarma görevlisi ya da insani yardım için destek veren birisi olarak gittiğim halde bir miktar sarsıldım ilk anda orayı görünce. Ama çok hızlı bir şekilde daha ikinci, üçüncü gününde insanların hala kendilerini hayatta tutabilmek, diri tutabilmek için bir gayret, bir çaba, bir yaşama devam etme güdülerini gördüğüm zaman gerçekten bu beni çok etkilemişti. Üçüncüsü de şunu söyleyebilirim. Ben sivil toplum kuruluşuyla küçük bir ekiple gittim. Ama ne yazık ki devlet kurumlarından bazılarında çalışan, yeri gelince medikal kurtarmacı ya da arama kurtarmacı arkadaşların çok zorluk yaşadıklarını gördüm. Ve çaresizce onlara bir şeyler yapamıyor olmak. Yani bunun için gayret sarf ettik. Yani sadece ya, oradaki AFSD'lere ve AFSD yakınlarına destek vermenin ötesinde bir yandan da eksik kalan organizasyon bozukluğundan dolayı arama kurtarma ya da medikal kurtarma gönüllüsü, görevlisi arkadaşların yaşadığı bazı temel ihtiyaç eksiklikleri vardı ve onların çok zorlandığını gördüm. Beni etkileyenlerden birisi de bu olmuştu.
Hı hı.
Teşekkür ederim katkılarınız için.
Rica ederim.
Aslında hem depremi yaşayanlardaki o yaşama tutunma güdüsünü ama bir taraftan da afette çalışanların o yaşadığı zorluğu bahsettiniz.
Evet, evet.
Aslında diğer kayıtlarımızdaki arkadaşlarda da çaresizlik çokça duyduğumuz bir kelime oldu.
Evet, evet.
Siz de altını çizmiş oldunuz.
Hı hı.
Peki hocam, üstünden 2,5 sene geçti. Pek çok şey değişti, bazı şeyler değişmedi.
Evet.
Sizce şu bugün hala en büyük ihtiyaç ne?
Birincisi oradaki hani bizim bu afet eğitimlerinde de bizim de bahsettiğimiz, öğrendiğimiz bilimsel bir veri olarak şöyle bir durum var malumunuz. Bir balay evresi var diyoruz biz. Yani insani yardım ya da destek verme adına afetin ilk birkaç ayında yoğun bir şekilde insani yardım, işte mali yardım, işte temel gıda yardımı gibi böyle bir enflasyon oluyor. Ama sonrasında bunun ardı kesiliyor.
Hı hı.
Ve oradaki insanlar kendileriyle baş başa kalmak durumunda kalıyor. Sağ olsun gene APP de başta olmak üzere diğer derneklerimizle sonrasında gittiğim zaman çok 10 tane ilin yıkıldığı, büyük bir felaketin olduğu yerden sonra 3-5 ay sonra hala oradaki insanların yalnız kaldığını görmek benim için çok üzücüydü. Yani hani baştaki olan organizasyon ani bir durumdan dolayı organizasyon kopukluğunun oturamamış olması, oradaki insanların sadece belli birkaç kurum üzerinden onların inisiyatifine bırakılıyor olması çok üzücü ve hala da devam ediyor ne yazık ki.
Hı hı.
Tamam hani birçok önemli gayretler görüyoruz hem STK'lar hem kamu kurumları tarafından ama bunlar çok yetersiz. Çünkü 10 tane il yıkıldı ve bu 10 ilde hala yerleşik düzene hızlı bir şekilde geçebilmenin, bunlar ne yazık ki şöyle söyleyeceğim, sadece imar yaparak olmuyor. Yani oradaki insanların yaşama tutunabilmesi için bütün sosyal imkanların sadece bina üzerinden değil, normal yaşama dönerek olması gerekiyor. Bir işle uğraşması gerekiyor. Biraz da insani yardımla öğrendiğim önemli bir şey. İnsanlar için, afetzede insanlar için en önemli zorluk bir işe yaramıyor hissinin onların üzerine çöreklenmiş olması.
Hı hı.
Ne yazık ki bizim ülkemizde ya da birçok ülkede buna dair bir çalışma yok. Yani biz orada afetzedeleri tamam ilk 3-5 ay balay evresinden sonra bir miktar yalnız bıraktık ama o insanların var olan bütün koşullarının değiştiği yerde bir işe yarayabildikleri, bir ucundan tuttukları bir iş yapabildikleri, normal okulların kadar olmasa da çocuklarını okutabildikleri, bazı etkinlikleri katabildikleri bir sistem kurulamadı ne yazık ki. Bu da hala ne yazık ki devam ediyor.
Hı hı. Aslında süreyen bir organizasyonsuzluk halinden bahsettiniz.
Evet, evet.
Peki bunun için bir çözüm öneriniz var mı?
Burada aslında çok böyle klişe gibi olacak ama yani Benim başından beri bu sancısını hissettiğim bir durum vardı. Afetlerde çalışan arkadaşların sahada daha önce deneyimlemiş, belki benim bir Van'daki yaşadığım daha Maraş depremine göre daha minyatürdü.
Hı hı.
Ama biz orada bizim de üstümüzde bizi liderlik eden, önderlik eden, bu geri gelince arama kurtarmacı olsun, geri gelince aile sosyal politikalar olsun ya da medikalci olsun. Sonuçta sahada ne olduğunu ve sonrasında da ne gibi sorunlarla karşılaşıldığını gören deneyimli insanlar var. Bunları bir miktar, hani şöyle basit bir örnekle hızlıca anlatayım. Diyelim ki bir ameliyata giriyor bir hekim ama orada estetikle ilgili bir durum olduğu zaman estetik cerrahın uzmanlığına başvuruyor.
Hı hı.
Yönetsel fonksiyondaki insanların mutlaka yanında daha önceki afetleri yaşamış, oradaki çözüm önerilerini alabilecek insanları bulundurup onların fikirlerini gözeterek bir organizasyon kurmaları gerekiyor bence. Bu şekilde bir miktar daha oturur, o sistem işlemiş olur. Oradaki deneyimlenen başka durumlara aktarılabilir.
Hı hı. Aslında her deneyimin kendine has kalmaması ve deneyimlerin aktarılmasından bahsediyorsunuz.
Kesinlikle.
Kolektif bir hafıza yaratmak gibi de anlıyorum biraz.
Aynen öyle, aynen. Bir kültür oluşması yani.
Çok teşekkür ederim hocam bu açık cevaplarınız için.
Ben çok teşekkür ederim. Ben çok teşekkür ederim. İnşallah bu bütün verdiğimiz gayretler bir yere ulaşır.
Eminim ulaşacağım.
İnşallah.